Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. on Ağustos tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu yaz transfer yapacak en pahalı Türk oyuncu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Serie A'nın son şampiyonu Inter, savunmaya takviye yapmak için Kim Min-jae'yi gündemine aldı. Napoli'deki harika performansının ardından Bundesliga'ya giden ancak orada aradığını bulamayan Güney Koreli savunmacının da yeniden İtalya'ya dönmeye sıcak baktığı belirtildi. Geçen sezon Bavyera ekibiyle otuz altı maçta sahaya çıkan Min-jae için Inter'in elli milyon euroluk bir teklif yapmayı planladığı aktarıldı. Güncel piyasa değeri kırk beş milyon euro olan başarılı savunmacının iki bin yirmi sekiz yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Fransız devi Paris'te hedefteki isim Kimmich. Bayern forması terleten Alman oyuncuyu takıma katmayı çok isteyen Paris'in yıldız oyuncu için kısa süre içinde resmi teklif yapması bekleniyor. Bavyera ekibiyle sözleşmesinde son senesine giren ve sözleşme uzatmaya yanaşmayan Kimmich'in de yeni bir maceraya hazır olduğu belirtildi. Geride kalan sezonda iki gol dokuz asiste imza atan Alman oyuncunun elli milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Kimmich'le özellikle İngiliz ekiplerinin de çok yakından ilgilendiği aktarıldı. İngiliz devi Manchester City'nin hedefindeki isim Xavi Simons. Bonservisi Paris Saint-Germain'de olan ve geçen sezonu Leipzig'te geçiren Hollandalı yıldız için Manchester City'nin kesenin ağzını açması bekleniyor. Yıldız oyuncuyu çok isteyen teknik patron Guardiola'nın yönetime Simons'un adını verdiği ve iki kulüp arasındaki resmi temasların yakın zaman içinde başlayacağı belirtildi. Geride kalan sezonda kırk üç maçta on gol on üç asiste imza atan yıldız oyuncunun seksen milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken iki bin yirmi yedi yılına kadar da Paris'te sözleşmesi devam ediyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Karadeniz devinin yönetimi sürpriz bir hamlede bulunarak geçen sezon Erol Bulut yönetimindeki Cardiff City'de kiralık olarak forma giyen Liverpool'un yirmi yedi yaşındaki İngiliz stoperi Phillips için resmi teklifte bulundu. bir doksan boyundaki futbolcu geçtiğimiz sezon on yedisi ilk on birde olmak üzere on sekiz maçta forma giydi. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olarak gösterilen yirmi yedi yaşındaki İngiliz savunmacının da Bordo Mavili ekibe gelmeye sıcak baktığı belirtildi. Tecrübeli oyuncunun İngiliz ekibiyle iki bin yirmi beş yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş sağ kanatta oluşan boşluğu Berghuis'le doldurmayı planlıyor. Bu doğrultuda kulüpler arasında bonservis görüşmeleri son aşamaya gelmiş durumda. Berghuis de transferin gerçekleşmesi için Beşiktaş'a destek veriyor. otuz iki yaşındaki Berghuis, Ajax ile bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen Beşiktaş'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Berghuis, Feyenoord forması giydiği dönemde Van Bronckhorst ile birlikte dört kupa kazanmıştı. Başarılı oyuncu geçen sezon Ajax formasıyla yirmi dokuz maçta sekiz gol on asiste de imza attı. Beşiktaş, Rennes forması giyen milli futbolcu Bertuğ Yıldırım'ı listesine aldı. Siyah beyazlılar yirmi iki yaşındaki golcü ismi kiralamak için kısa süre içinde Rennes ile masaya oturacak. Bertuğ Yıldırım Süper Lig'de Hatay ve Antalya formalarıyla kırk sekiz maça çıkmış ve sekiz gol dört asistlik performansın ardından sezon başında beş buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Rennes'e transfer olmuştu. Rennes formasını bugüne dek yirmi altı maçta sırtına geçiren Bertuğ bu maçlarda bir gol iki asiste imza attı. Milli oyuncunun üç buçuk milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Ünlü İtalyan yayın organı La Gazzetta dello Sport, Beşiktaş'ın Inter forması giyen Arnautovic'le ilgilendiğini öne sürdü. Haberde siyah beyazlı ekibin golcü oyuncunun durumunu araştırdığı belirtildi. Arnautovic'e Beşiktaş'ın yanı sıra Fiorentina'nın da ilgisinin olduğu aktarıldı. Geride bıraktığımız sezon otuz beş maça çıkan Avusturyalı Yıldız yedi gol üç asistlik performansa imza attı. dört milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Avusturyalı golcünün iki bin yirmi beş yılına kadar da İtalyan ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de orta saha transferi için hedefteki isimlerden birisi de Gerson. Sambacı için Flamengo ile bonservis pazarlıkları devam ediyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncu için Fenerbahçe'nin teklifi on dört milyon euro. Ancak Brezilya temsilcisi buna sıcak bakmıyor. Bu sezon şu ana kadar yirmi yedi maçta iki gol beş asiste imza atan Sambacı orta sahanın on dört milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Kulübüyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam eden başarılı orta sahanın da yeniden Avrupa'ya dönmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Fenerbahçe ezeli rakibi Beşiktaş'ın golcüsü Cenk Tosun'u istiyor. Yeni sezonda yerli golcü olarak Cenk'i kadroya katmak isteyen Sarı Lacivertli ekibin milli oyuncuyla görüşmelere başladığı belirtildi. Türkiye'de kalmak isteyen Cenk Tosun da Amerika'dan gelen teklifleri kabul etmedi. Geçen sezon Beşiktaş formasıyla kırk yedi resmi maça çıkan başarılı oyuncu on bir gol beş asiste imza attı. Güncel piyasa değeri iki milyon euro olan otuz üç yaşındaki tecrübeli golcünün de Süper Lig'de kalmak istediği için Fenerbahçe'ye gitmeye çok sıcak baktığı belirtiliyor.
Marca'nın haberine göre Fenerbahçe bonservisi Barcelona'da bulunan İspanyol yıldız Ansu Fati ile ilgileniyor. Haberde Fenerbahçe teknik patronu Mourinho'nun takımın hücum hattını güçlendirmek için Ansu Fati'yi gözüne kestirdiği ve oyuncunun durumu hakkında bilgi istediği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Brighton'da kiralık olarak forma giyen yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu çıktığı yirmi yedi maçta dört gol bir asistlik performans gösterdi. yirmi beş milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Fati'nin iki bin yirmi yedi yılına kadar da Katalan ekibiyle sözleşmesi devam ediyor. Son olarak Galatasaray. Ertan Süzgün'ün haberine göre Galatasaray Avusturya Ligi ekiplerinden Salzburg forması giyen Amar Dediç ile ilgileniyor. Haberde Galatasaray yönetiminin Bosna Hersekli sağ bek futbolcusu için kulübüne yedi milyon euroluk resmi teklif yaptığı belirtildi. Geride kalan sezonda Salzburg formasıyla otuz bir resmi maça çıkan genç savunmacı bu maçlarda beş gol dört asiste imza attı. yirmi milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan Boşnak oyuncunun Salzburg'la iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi de devam ediyor. Sport İtalya muhabiri Alfredo Pedulla, Galatasaray'ın Juventus forması giyen Arthur Melo ile ilgilendiğini açıkladı. İtalyan gazeteci Galatasaray dışında Fenerbahçe, Benfica ve Roma'nın da Brezilyalı orta saha oyuncusuna talip olduğunu duyurdu. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak Fiorentina'da forma giyen Arthur Melo, İtalyan ekibiyle kırk sekiz maça çıktı. Brezilyalı yıldız iki gol dört asistlik performansa imza attı. iki bin yirmi altı yılına kadar Torino ekibiyle sözleşmesi devam eden Arthur'un on beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Euro iki bin yirmi dörtte ay yıldızlı forma altında başarılı bir performans gösteren Barış Alper Yılmaz, Avrupa'nın önemli takımları tarafından izleniyor. Sarı Kırmızılı yönetim olası bir transfer teklifinde kapıyı otuz milyon eurodan açmayı planlıyor. Sarı Kırmızılı takım Almanya ve İtalya'dan talipleri olan milli oyuncu için gelecek teklifleri değerlendirmeye almayı düşünüyor. Geride kalan sezonda elli beş maçta yedi gol on bir asiste imza atan başarılı oyuncunun iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi devam ederken on yedi milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.